Merhaba arkadaşlar, ben Çağan. Bugün sizlerle hacı yatmaz yapacağız. Hacı yatmaz için gerekli malzemeler: bir tane böyle oyuncak kutusu. Bunlar A101'de satılıyor. Böyle çubuklu. İçinden lollipop, oyuncak falan çıkıyor. 15 liraya A101'de bulabilirsiniz. Ben iki tane hacı yatmaz yapacağım için malzemelerden iki tane aldım. Yapmak için bir tane böyle oyuncak kutusu. Sonra böyle bir vida seti. Bu vida setinde böyle bir alet. Sonra böyle bir alet. Sonra bu aletin biraz daha büyüğü olan bir alet. Ve ucu böyle olan bir tane vida. Ben iki tane yapacağım için bende bunlardan iki tane var. Şimdi ilk önce bunların alıp bu çubuk kısmını kesmemiz gerekiyor. O yüzden bıçak kullanıyoruz. Tabii bunu siz bir yetişkinle yapın. Biraz uzun sürebilir. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bunu kestik. Bakın burada böyle bir delik kaldı. Şimdi bu deliğe bu parçaları yerleştireceğiz. İlk önce deliğe böyle altı delik olan kutuyu alıyoruz ve bu vidayı ona yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Ondan sonra içinden böyle görünecek.
Sonra buna bu ağırlığı koyuyoruz. Bu da onun dengede durmasını ve düşmemesini sağlıyor. O da direkt böyle sabitlememize falan gerek yok. Böyle koyuyoruz. Ondan sonra bu küçük şey o büyük şeyin içine kaçmasın diye böyle bir tane ayrıcı koyuyoruz. Ayrıcı mı ben de bilmiyorum. Ondan sonra bunu alıp buraya iyice sıkıştırıyoruz. Şöyle döndürüyoruz. Zorlanırsanız pense de kullanabilirsiniz. Evet. Böyle en sonlara göre pense kullanabilirsiniz ve bu böyle oturmalı, düşmemeli. Ondan sonra bunu kapatıyoruz. Ve ondan sonra burası çıkmasın diye bantlıyoruz. Ben hemen bant alıp geliyorum. Bakın arkadaşlar, Hacı Yatmaz da oldu. Geldim. Böyle büyük bant alırsanız daha iyi olur. Ucunu bulmakta zorlanıyorum. Tamam. Şimdi buna bu çıkan yerden bantlıyoruz. İki tur attırabilirsiniz bunu bantla. O çıkmasın yeter. Şöyle. Bir tane tur daha attırayım. Bandı bölerken makas kullanabilirsiniz.
Evet, görmüş olduğunuz gibi bantladık ve açılmıyor. Ama çok zorlarsak açılır. O yüzden zorlamamalıyız. Evet, şimdi ben yanıma bir de tahta kalemi aldım. Bu tahta kalemiyle yüz falan çizeriz diye. Evet, böyle tatlı bir hacı yatmazımız oldu. Bakın, el yapımı hacı yatmaz. Yan koyuyoruz, gene düz oluyor. Hacı yatmazlar böyle yapılıyormuş. Pardon. Evet. Şimdi ben diğerini de yapacağım. İlk önce yine makasla kesiyoruz. Ama keserken bir büyüğünüzün kesmesi daha iyi olur. Bir dakika. Evet, daha keskin bir tane bıçak aldım. Ama tabii ki de siz bunu tek başınıza denemeyin. Bir tane büyüğünüz olmalı. Evet. Yüzümü gösterirsem siz çalışmayı göremezsiniz. Evet. Böyle bunun da altını deldik. Sonra bu malzemeyi böyle tamircilerde falan bulabilirsiniz. Civata diye geçiyor. Evet, ilk önce yine o vidamızdan taktık. Ondan sonra bu büyük parçamızdan takıyoruz. Sonra bunları ayırsın diye bu parçadan.
En sonunda hepsini sıkıştırmak için bunu takıyoruz. Şöyle içi olacak. Evet, iyice sıkıştırıyoruz. Evet. Sonra bunu kapatıyoruz. Bu iyice kapansın. Ve bantlıyoruz. Evet. Şimdi yine tatlı olsun diye yüz çizeceğim. Evet, tatlı olsun diye yüz çizdim. Aa, dikkat ederseniz dokununca bunlar siliniyor. O yüzden biraz bekletip kurursa daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Evet. Böylece iki tane hacı yatmazımız oldu. Bununla evde oynayabilirsiniz. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.